Herkese yeniden merhaba, ben Aleyna, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz aslında bana sık sık sorduğunuz bir konu hakkında olacak. Bu videoyu çekmek benim de aklımdaydı. Ancak siz de ders çalışmakla ilgili videolarıma yorumlarda online derslerde zorlandığınızı, online derslerde konsantre olmada, dersi dinlemede, odaklanmada zorluklar yaşadığınızı belirttiğiniz için ben de sizler için bu tarz bir video hazırlamak istedim ve online derslerde nasıl daha başarılı olabiliriz? Bunun bir taktiği var mı? Bunun bir çözümü var mı? Bu sınavlar ne olacak? Anlamadım, bu dersler nereye gidecek? Gibi sorularınız varsa işte tüm sorularınızın yanıtı umarım bu videoda olacaktır. Aslında öncelikle şuradan başlamak istiyorum konuya. Zorlanıyorum, anlayamıyorum, başarısız olmaktan çok korkuyorum diyen arkadaşlarım, hepiniz o kadar haklısınız ki, o kadar yalnız değilsiniz ki, yani hepimiz aslında sizin gibiyiz. Çünkü bütün dünya bir anda evlerinden çıkamayacak konuma geldiler ve çalışanlar da okuyanlar da online şekilde derslerini, işlerini yapmak zorunda kaldılar. Şu anda bu videoyu izliyorken bunun sadece senin için zor olduğunu ya da tek zorlanan insanın sen olduğunu sanıyorsan yanılıyorsun. Çünkü yaşımız kaç olursa olsun eminim ki hepimiz zorlanıyoruz. Hangi sınıfı okuyorsanız okuyun, isterseniz ilkokulda olun, isterseniz ortaokulda, ister lisede, ister üniversitede, isterseniz yüksek lisansınızı yapıyor olun, yine de zorlanabilirsiniz. Online dersler asla sınıf ortamına benzemiyor ve online'da ders çalışmak ya da iş yapmak bile, home office çalışmak bile gerçekten zorlu bir süreç. Çünkü evinizin konfor alanındasınız ve bu alanda kalkıp da pijamalarınızı çıkarıp oturup dersi dinlemek ve bu dersi dinlerken de dışarıdan gelen hiçbir uyarıcıya aldırış etmemek gerçekten zorlayıcı bir süreç oluyor. O yüzden öncelikle yalnız olmadığınızı bilmenizi isterim. Hangi sınıfta, hangi yaşta olursanız olun zorlanmak çok doğal. Ancak bir şekilde buna bir ayak uyduracağız ve kendi yöntemlerimizi bulacağız. Ve bu kendi yöntemlerimizin yanında belki de buldun bile, belki de şu anda benim söylediğim şeyleri yapıyorsun bile, yapıyorsan da ne mutlu sana. Bunlardan bence en önemlisi ve en kritik nokta dersin kaçta olursa olsun sabah düzenli bir saatte kalkmak. Her sabah aynı saatte kalktığında, okula gidecekmişsin gibi bir saatte kalktığında gerçekten hayatının daha düzenli ilerlediğini göreceksin. Sürekli evde olsan bile, hiç dışarı çıkmıyor olsan bile, evde bile yapabilecek bir sürü aktivite bulacaksın ve bunlar için de bir sürü zaman bulacaksın. Şöyle düşünelim, senin dersin öğlende saat 1'de başlayacak ve 5'e kadar sürecek diyelim. Ve sen de tam bu 1'de başlayacak ders için 12'de uyandın. Yani 12'den 1'e kadar küçücük bir zaman dilimin kaldı kendine ve sonrasını derste geçirmek zorundasın. Ama aklında evde yapmak istediğin bir sürü şey var, izlemek istediğin bir sürü dizi var, Instagram'da dolaşmak istiyorsun, belki WhatsApp'ta arkadaşlarınla konuşmak istiyorsun. Bunların hiçbirine zaman bulamayacaksın ve bu da otomatik olarak senin motivasyonunu düşürecektir.
Bu yüzden de sabahları düzenli ve erken kalkmak hem ders çalışman için hem normal hayatın için gerçekten çok verimli geçirmesini sağlayacaktır. Ve bunun yanında her sabah mutlaka kahvaltını ihmal etmemen gerektiğini düşünüyorum. Her ders başlarken kahvaltı ederim, dersle birlikte kahvaltı ederim diyorsan orada o derse odaklanamayıp kahvaltını ediyorsundur. Arkadaşlar bence burada en önemli nokta, o derse o saatte giriyorsanız lütfen o saatte öğrenmeye çalışın. Sonrasında fazla fazla onun üzerine düşünmek yerine, daha fazla zaman harcayıp ders çalışmak yerine o an o saatlerde o dersteysen maksimum verimi bundan elde etmen gerekiyor. Ve sen eğer bir yandan kahvaltını ederken, bir yandan kahveni içerken dersi dinliyorsan bu gerçekten de senin o dersle ilgili motivasyonunu da düşürecektir. Zaman nereye gitti, ders nereye gitti asla anlayamayacaksın. O yüzden de kahvaltımızı, kahvemizi, çayımızı ders esnasında değil de dersten önce ya da molamızda yaparsak çok daha verimli bir şekilde geçtiğini göreceksiniz. Online derslerde başarılı olabilmek için vereceğim ikinci taktik de kendi çalışma ortamımızı yaratmak. Belki evde kardeşlerin var, abin var, ablan var, ailen kalabalık olabilir ve ders çalışmak için ortam bulamıyor olabilirsin. Ancak ders çalışmak için o anda sessiz ve sana ait küçücük bir masa, küçücük bir köşe bile yaratabilirsen bu senin ders çalışma ortamın olabilir. Bir gün dersi salonda dinleyeyim, bir gün mutfakta dinleyeyim, bir gün odamda dinleyeyim diyorsan ve yanında da sürekli gelen, giden, işte bir şeyler soran, seninle bir şeyler konuşan insanlar oluyorsa maalesef o derse odaklanman ve o dersten verim alman çok da mümkün olmuyor. O yüzden eğer kendimize bir çalışma ortamı yaratabilirsek, en azından küçük bir masa, kendimize ait küçük bir köşe yaratabilirsek ve her gün derslerimize düzenli şekilde orada girebilirsek bu belki de bizlere o sınıf ortamını, o sınıf disiplinini katacaktır ve daha kolay bir şekilde derse odaklanmanızı, dersi dinleyebilmenizi sağlayacaktır. Sınıfta bile dersi dinlemek, derse odaklanmak çok zorken sınıf harici bir yerde, özellikle böyle yatar pozisyonda, yatağımızın yanında ders dinliyorsak kesinlikle çok daha zor bir hale alıyor bu dersleri dinlemek ve bunlara odaklanmak. Yataktan uzakta, aydınlık bir yerde, yani yeterince aydınlatılmış bir yerde, sessiz, sakin, insanların bizi rahatsız edemeyeceği bir noktada olduğunda çok daha verimli geçecektir bu süreç. Derslerde kardeşim ağlıyor, kardeşim benimle oynamak istiyor, annem sürekli geliyor yemek getiriyor, dikkatim dağılıyor gibi söylemlerimiz aslında bizim kendimize uydurduğumuz bahanelerimiz oluyor birazcık. Hepsini konuşursak o kişilerle, bizim dikkatimizi dağıtan kişilerle konuştuğumuzda aslında bu sorunları da çözdüğümüzü göreceksiniz. Peki bizi rahatsız eden, aslında kopamadığımız şeyler ne? Telefonumuz. En başta bu. Telefonun içinde peki bizi ne rahatsız ediyor? WhatsApp, Instagram, işte Facebook kullanıyorsanız YouTube.
Bunların hepsi bizim dikkatimizi dağıtan şeyler. Özellikle Zoom'dan arkadaşlarınızla ekstra yanda sohbet oluşturuyorsanız ya da hangi platform üzerinden dersinizi dinliyorsanız, burada sınıfınızdaki arkadaş grubunuzla yapacağınız sohbetler. Yani ders arasında bile normalde şöyle olur ya, işte fısıldaşırsın, hemen aklına bir dedikodu gelir, onu arkadaşına söylersin, gülersin, biter. Sonrasında öğretmenden çekindiğin için de bunu devam etmezsin ve bir şekilde derse odaklanırsın normalde. Ancak şu anda evinizin ortamında olduğunuz için ve elinizde telefon olduğu için pıtı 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 bir dedikoduya başladığımızda arkadaşlar bitmiyor. Yani derste birisi söz alıyor, onun hakkında sonra WhatsApp grubunuzda konuşuyorsunuz. O oluyor, bu oluyor derken burada ders akıyor. Burada da sizin dedikodularınız, konuşmalarınız akıyor ve aslında beyniniz sadece o konuştuklarınızda kalıyor ve ders orada sadece akıp gitmiş oluyor. İşte o yüzden de başarılı olmak istiyorsak telefonu o saatlerde ulaşamayacağımız, bizden uzakta bir yere koymamız ya da yanımızdaysa bile internetini kapalı tutabiliriz. Bildirimleri sessize alabiliriz. Bildirimleri direkt kapatabiliriz ve bu sayede işte WhatsApp'a, Instagram'a girmemiş oluruz. Dershanenize alırsınız, bakarsınız bildirimlerinize, mesajlarınıza, sonrasında tekrar aynı rutinde devam edersiniz. Çünkü hepimiz biliyoruz ki arkadaşlar biz derslerde bile sıra altından mesaj çeken insanlardık ve mümkün değil evimizdeyken bunu yapmayalım. Buna dayanamıyorsak lütfen telefonları başka odaya bırakalım. Annenize verin, ulaşamayacağınız bir yere koyun. Kendinize ödül gibi görün. Ben bu dersi dinleyeceğim. Sonrasında istediğim kadar telefonumla herkesle konuşabilirim. Çünkü o dersi o derste dinlerseniz sonrasında her şey sizin için çok daha kolay olacaktır. Online derslerde sık sık yaşanan ve bence en zorlayıcı olan süreç konuyu anlamamak. Biz konuyu anlamadan konunun hızlıca geçip gitmesi, o konuyu kaçırmak, notunu alamamak ve sonrasında sormaya fırsat bulamamak, belki de sormaya çekinmek. İşte bu gibi konularda arkadaşlar lütfen sormaya çekinmeyin. Anlamadıysanız konuyu geri dönebilir miyiz diye lütfen sorun. Anlamadığınız konuyu sormadan geçip gittiğinde, üzerine başka konular bindiğinde orası hep eksik kalıyor. Ve belki bu diğerleriyle bağlantılı bir konuysa diğerlerini de öğrenmenizi zorlaştırıyor. İşte sorulmamış bir soru, sorulmamış bir aklınıza takılan konu sizin küçücük bir kar tanesiyken kocaman bir kar topuna dönüşmesini sağlıyor bu sorununuzun. Eğer o an soramıyorsanız, sormaya hiç fırsatınız olmadıysa bir sonraki dersinizde mutlaka en başta bir sorum olacaktı, ben bu konuyu tam anlayamadım, tekrar edebilir miyiz diye sormanız gerçekten de yararlı olacaktır. Ki emin olun o konuyu Anlamamış tek kişi de siz değilsinizdir. Büyük ihtimal arkadaşlarınız da anlamamıştır ancak sormaya çekiniyordurlar. Ya da şöyle düşünüyorlardır. Ne olacak canım, zaten sınava çok var. Ya da sınavda tutup da bu mu çıkacak şimdi diye düşünüp o konuyu kafalarından silmişlerdir bile. Normal hayatımızda sınıf ortamında ders işlerken sizin o konuyu anlamadığınız aslında yüzünüzden bile belli oluyor. Ancak online'da bu tarz unsurlardan biraz daha uzak olduğumuz için gözden kaçabiliyor. Anlamamış olduğunuz fark edilmeyebiliyor ve bu sonrasında büyük bir sıkıntı doğurabiliyor. Eğer sordunuz, cevabını bulamadınız, cevabı sizi tatmin etmedi, hala anlamadıysanız bu sefer de ya ben yapamıyorum, hiçbir şey anlamıyorum diye üzülmek yerine YouTube'a giriyorsunuz, konunun başlığını yazıyorsunuz ve ben eminim her konuda mutlaka ders anlatan videolar var YouTube'da. Onları rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ancak eksik konunuzu son güne bırakmayın. Eksik bir şey varsa, anlamadığınız bir şey varsa o dersten soğuyup ben artık bu derse girmeyeceğim, zaten online, zaten ben hiçbir şey anlamıyorum diye düşünmeyin. Elbet sizin anlayacağınız bir yöntem vardır. Daha yavaş çalışırsınız, evde bol bol tekrar edersiniz o konunuzu ve sonrasında mutlaka bir yerden yakalarsınız öğretmenin anlattığı noktayı. Şunlar çok oluyor, çok hızlı anlatıldı, geçti, ben hiçbir şey anlamadım, yarın sınavım var, ne yapacağım? Yani yarın sınavın var dönemine kadar ne yaptın? Evet, anlamıyordun ama oturup bunları tekrar ettin mi? Ya da ne kadar süre tekrar ettin? Ders bitti, ödevimi yaptım, sonra hiç bakmadım o konuya ama ben bu konuyu anlamadım. Anlamamış olman çok normal çünkü tekrar etmediğin için anlamış bile olsan büyük ihtimal unutacaktın. Online derslerde başarılı olabilmenin en büyük taktiği de bence düzenli bir şekilde tekrar etmek. Düzenli bir şekilde notlarınızı almak, kendi anladığınız şekilde ve tekrarlarınızı yapmak. Tabii ki mükemmel öğrenci diye bir şey yok. Tabii ki yani sürekli ders çalışacağız diye bir şey yok. Dizilerimizi de izleyeceğiz. Dersimizi de çalışacağız, konumuzu da anlayacağız. Önemli olan bunu bir düzene oturtabilmek. Düzene oturttuğumuzda gerçekten işler tıkır tıkır ilerlediğini göreceksiniz. Ancak hepimizin doğasında olan bir şey tabii ki de son güne bırakmak. Ben de böyleydim. Hala böyle yaptım. Çok fazla işim var. O yüzden bunu kendime de söylüyorum aslında. Lütfen Aleyna, düzenli bir insan ol. Lütfen düzenli bir şekilde yapacağın işlerini yap ve erteleme. Ertelemek bence hepimizin kapıldığı kocaman bir hastalık. Erteliyoruz arkadaşlar. Ödevlerimizi erteliyoruz, işlerimizi erteliyoruz. Bunu sonra yaparım, zaten çok vakit var diyoruz. Ve sonrasında o zamanlar bitiyor ve son bir gün kalıyor. O son bir gün yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten işte o zaman başarılı olmayı bekliyoruz. Ancak bu da çok zorlu bir süreç oluyor. Eğer bu videoyu izliyorsan, bu videoda kendinden bir yer gördüysen, Kendini anlatan bir nokta gördüysen lütfen sen de şimdi ertelemeyi bırak ve yapman gereken işleri sıraya koy ve sırayla bunları yapmaya odaklan. Başlarda zorlansan bile sonrasında düzenli bir şekilde ilerlediğini göreceksin. Umarım bu video sonrasında sizler de derslerinizi düzenli bir şekilde dinlemeye ve ders sonrası kendinize vakit ayırmaya özen gösterirsiniz. Gerçekten planlı programlı çalışmak online derste başarılı olabilmek için çok önemli bir nokta bence ve kendinize ait bir ders çalışma programınız olmalı. Eğer isterseniz sizlerle birlikte ders çalışma programı nasıl hazırlanmalı diye bir video da çekmek istiyorum aslında ve örnekler üzerinden gidip sizlerle de boş programlar paylaşabilirim buradan. Bence güzel ve verimli olacaktır. Çünkü böyle cicili bicili programlar yapınca benim onu hep doldurasım geliyordu eskiden. Sizler için de eğer faydalı olacaksa bu tarz bir şey isterseniz, nasıl ders çalışma programı hazırlamalıyım, kaç saat çalışmalıyım diye düşünüyorsanız onu da aşağıda bana yazabilirsiniz ve seve seve bu tarz bir videoda çekerim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım çok başarılı olacağınız bir yıl olur. Online sistemde de eğer düzenli çalışırsanız hem derslerinize hem kendinize fırsat yaratabileceğiniz, aslında çok daha verimli geçirebileceğiniz kocaman bir süreç var önümüzde. Lütfen bunu böyle fırsat gibi görelim ve krizi fırsata çevirelim. Eğer sorularınız varsa, aklınıza takılanlar varsa benimle aşağıda yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin lütfen. Seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Umarım bu video sizler için güzel ve faydalı olmuştur. Ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Görüşürüz.